Çok düşünmeyeyim, yaşayayım. Sorgulamayayım daha doğrusu. Düşünmeyeyim değil de.
Sen anladığım kadarıyla sevgili Özgür, sen tam bir duygu insanısın.
Sen,
Tüm duyguları yaşayayım edeyim, şey yapayım. Kardeşim senin de bir bünyen var ya. Hepsini kaldıramayabilir. Bu arada Özlem Tekin'den meşhur sorusu.
e,
Özlem Tekin'in meşhur şarkısı.
aşk her şeyi
Aşk her şeyi affeder mi?
aşk her şeyi affeder mi?
Al yeni bir masa açtım.
Her masada varız. Her masada varız.
<laughs>
Aşk her şeyi affeder bence.
Eder mi? Bence affetmez.
Eder. Yani orada o kontekst içinde aşk her şeyi affeder mi şarkısının konteksti içinde öyle diyebiliriz belki.
Aşk her şeyi affediyorsa, aşk her şeyi affediyorsa o aşk değildir zaten. Ya kulluktur artık.
Aşk da bir nevi kulluk değil mi abi? Ya aşk tanımı o kadar şey ki yani bence buna başka bir bölümde daha ağır girelim.
Yani
Yani bir aşk bölümü yaptık ama onu daha detaylı.
girelim.